iki bin on üç yılında Oxford Üniversitesi'nde iki bilim insanı Carl Frederick Frey ve Michael Osborne bir araştırma yayınladılar. Bu araştırma bir istatistik çalışmasıydı. Makalenin adı The Future of Employment, İstihdamın Geleceği. Çalışma gelecekteki yirmi yıl içerisinde hangi mesleklerin bilgisayar algoritmaları tarafından insanların elinden alınacağı ile ilgiliydi. İki bilim insanı önce gerekli dataları topladılar. Sonrasında dataları çok sıkı bir istatistik çalışmasının içerisinden geçirerek bazı sonuçlar elde ettiler. Bu sonuç akademi dünyasında büyük yankı uyandırdı. Bu iki bilim insanı Frey ve Osborne tarafından geliştirilen çalışma sonucunda mesleklerin yüzde kırk yedisi yüksek risk grubunda olduğu hesaplandı. Size biraz makalenin sonuçları ile ilgili birkaç rakamdan bahsedeceğim. iki bin otuz üç yılı itibariyle insanlar yüzde doksan dokuz oranla telepazarlama ve sigortacılık işlerini algoritmalara kaptıracaklar. Aynı durum hakemlerin yüzde doksan sekizi, kasiyerlerin yüzde doksan yedisi. Şu anda bile marketlerde, özellikle pivot bölgedeki marketlerde siz de gözlemleyebilirsiniz ki insanlar hiçbir kasiyere ihtiyaç duymadan kendi ürünlerini okutup parasını ödeyerek alışverişlerini tamamlayabiliyorlar. Bir market grubunun yapacağı devrim ile kasiyersiz işletme açıp kasiyerleri işten çıkartıp tam mekanik sistemler, ödeme yöntemleriyle, e, mağaza açtığında kasiyer maaş ve masraflarından yapacakları olağanüstü karı ürünlerde indirim olarak yaptıklarında piyasada ezici bir üstünlük elde edeceklerdir. Diğer marketlerde bu sisteme geçmekten başka çaresi bulunmayacaktır. Bu durum hiç tahmin etmeyeceğiniz kadar hızlı fakat hissedilmez bir şekilde olacaktır. Oranlarla devam ediyorum. Şeflerin yüzde doksan altısı işlerini algoritmalara kaptıracaklar. Yani tuzu, biberi milimetrik ölçülerle yapan yemek robotları tüm zamanların en iyi ustalarından daha iyi pilav pişirecek, tavuk soteleyecek. Yine aynı durum garsonlar için de geçerli. Garsonların yüzde doksan dördü işlerini algoritmalara kaptıracaklar. Avukat asistanlarının yüzde doksan dördü, tur rehberlerinin yüzde doksan biri. Bu tur rehberleri içinki oran bence çok daha yükseklere çıkacaktır. Şu anda bile aranızda giden var mı bilmiyorum ama İstanbul'daki saraylarda, hatta Avrupa'daki her önemli yerde ya bir uygulama indiriyorsunuz ya da size orada bir kulaklık veriyorlar. İstediğiniz yerde durdurabiliyorsunuz, istediğiniz yerde tekrar dinleyebiliyorsunuz. Farklı dil seçenekleri mevcut. Almanca, Fransızca, en önemlisi Çince. Böyle bir teknoloji şu anda bile hala hazırda zaten kullanılıyor. Oranlarla devam ediyorum. Otobüs şoförlerinin yüzde seksen dokuzu İşlerini algoritmalara kaptıracak. Şimdi bu şoförsüz araçlarla ilgili yorum yapmama bile gerek yok diye düşünüyorum artık. Ama bir anımı paylaşacağım. Mercedes'in Türkiye Satış Müdürü'nün verdiği bir seminere katıldığımda ona birisi Tesla'dan korkup korkmadıklarını sordu. O da hayır dedi, Tesla'dan korkmuyoruz ama Apple'dan korkuyoruz dedi. Bir örnek verdi. Dünya otomobil devi Opel iki milyar euroya satıldığını söyledi. Ölçeklendirme yapmamız için. Apple'ın ise bu sektöre ayıracağı bütçenin dört yüz milyar doların üzerinde olduğunu söyledi. Tüm sektörü satın alabilecek bir bütçe ayırabilecek güce sahip olan Apple bu yıl ilk otomobilini üretme kararı verdiğini açıkladı. Devam ediyorum yine oranlarla. İnşaat işçilerinin yüzde seksen sekizi, veteriner yardımcılarının yüzde seksen altısı, mali müşavirlerin yüzde seksen dördü. Bu önemli bir oran çünkü mali müşavirlik mesleği yüksek istihdam yaratan bir sektördür. Barmenlerin yüzde yetmiş yedisi, marangozların yüzde yetmiş ikisi, en önemlisi can kurtaranların sadece yüzde altmış yedisi işlerini algoritmalara kaptıracak. Bu videoda biraz gelecek hakkında konuşuyorum. Ben üniversitede okurken Futures günleri düzenlenirdi. Gelecek günleri olurdu ve onlara heyecanla katılırdım. Aslında daha baştan alayım. Ben üniversiteye ilk başladığımda şans eseri birkaç etkileyici seminere katıldım. O dersin hocası yoklamayı orada alacağını söylemişti. Mecbur bırakılmıştık. O yüzden katılmıştım. İyi ki de katılmışım. İyi ki de zorunda kalmışım. Hocam zorunda bırakmışlar bizi. Çünkü ben de kendimi tanıyorum. İlk başladığım yıllarda çok böyle gözü seminerlerde birisi değildim. Ve sonrasında olağanüstü etkilenerek seminerlere karşı pozitif bir algım oluştu. Okul içerisinde turlarken boş zamanlarımda bir seminer gördüğümde mutlaka katılmaya başladım. Hemen girip dinlemeye başladım. Hatta bir süre sonra fark ediyorsunuz ki sizin gibi birkaç tip var aynı. Konu ne olursa olsun hep orada görüyorsunuz, seminerlere katılıyorlar. Yine bir konferansta dönemin Erol grubunun C F O'su gelmişti. L C Waikiki'nin bağlı olduğu gruptu sanırım. Demişti ki bir şirketi araba gibi düşünürsek eğer arabanın fren mekanizması finans ekibidir demişti. Şirket büyümek için hep gaza basma eğilimindedir. Fakat bazı durumlarda frene basmak gerekir. O frene biz basarız dedi. Geçtiğimiz pandemi sürecinde şirketlerin almak zorunda kaldıkları bazı kararlar oldu. İşçiler maalesef işlerini kaybetmek zorunda kaldılar. Belki birçoğu maalesef kaybetti. Tam da bu esnada devletler devreye girerek sürdürülebilirliği sağlamak amacıyla teşvik paketi yayınladılar. Şirketlerin frene basmak zorunda olduğu bu durumlarda yardımcı olması amacıyla devletler sisteme müdahale ettiler. Sadece bu örnek bile aslında devlet, şirket ve biz işçilerin arasında nasıl konumlandığına çok güzel bir örnek, bir dönemdi. Neyse, sonrasında üniversitedeyken denk geldiğim alakalı alakasız tüm konferanslara elimden geldikçe katılmaya başladım. Çünkü güzellerdi. Öğrenci arkadaşlara da mutlaka tavsiye ediyorum. Bu Futures günlerinde gelecekten bahsedilirdi. Özellikle Bitcoin daha yeni piyasaya çıkmış ve esrarengiz bir şekilde yükselmeye devam ediyordu. Salonlarda sayısız kripto para seminerleri düzenleniyordu. Bir Bitcoin o zaman bin dolar civarında, şu an geldiği konumda otuz bin dolar civarında. Tabii bundan daha önemlisi, fiyatından daha önemlisi Bitcoin zamanla bir para taşıma aracı olarak kullanılmaya başladı. Yani spekülatörler kar yapsın diye yükselmiyor fiyatı. Küresel piyasadaki aktörler kripto para kullanarak bir yerden bir yere para taşıyorlar. Ve bu esnada hiçbir yasal regülatöre veya banka gibi komisyonculara da işlem ücreti ödemeden dünyanın herhangi bir yerinden herhangi bir yere paralarını taşıyabiliyorlar. Aynı altın gibi. Altın da aynı durumdadır. Çünkü çok ufak bir yer kaplayarak yüklü miktardaki parayı taşıyabiliyorsunuz. Bitcoin'in fiyatı ne kadar fazla olursa, keza aynı şekilde altının da fiyatı ne kadar fazla olursa bu para taşıyıcıları için pozitif bir şeydir. Çünkü bir örnek verecek olursam eğer, yanınıza aldığınız sadece iki küçük külçe altın ile neredeyse bir milyon T L parayı her yere taşıyabiliyorsunuz ve çok likit bir piyasa olduğu için de anında nakite dönebiliyorsunuz. Tabii bu da ayrı bir konu. Para taşıma ve para aklama yöntemleri. Belki ilgi olursa bu konularda da ileriki videolarda değiniriz. Bunlar içinde de ilginç konular var tabii ki. Konumuza geri dönecek olursak, eğer videonun en başında bahsettiğim rasyoları hatırlıyorsanız ve dikkat ettiyseniz o oranlarda bazı mesleklere algoritmalar tarafından daha fazla ele geçirilecek. Bazıları daha az. Örneğin kasiyerlerin yüzde doksan yedisi işsiz kalacakken algoritmalar yüzünden bu oran can kurtaranlar için sadece yüzde yetmiş, yüzde altmış yedi, arada yüzde yirmilik bir fark var. Bunların yanı sıra tabii güvende meslekler de var. Örneğin bilgisayar algoritmalarının iki bin otuz üç yılı itibariyle arkeologların yerine geçme ihtimali yüzde sıfır yedi. Çok düşük bir rakam. Peki neden? Çünkü çok kar getirmeyen bu iş hem karmaşık konularda yetkin olmayı hem de bağıntı kurma becerisi gerektiriyor. Ee, tabii her şeyden öte çok maliyetli bir iş değil. Şirketlere veya hükümetlere çok büyük maliyetleri yok. Bu yüzden de algoritmaların onların yerine geçme ihtimali çok düşük. Nasip olur hala iletişimde kalmaya devam etmişsek iki bin otuz üç yılında tekrar konuşuruz bu mesleklere ne olmuş, Arkeolo-, arkeologlara ne olmuş, yerine algoritmalar geçmiş mi tekrar konuşuruz. Yine kısa süre önce Facebook tarafından başlatılan bir çalışma, Facebook algoritmasının insanların kişilikleri ve eğilimlerini kendi arkadaşları, ailesi ve eşlerinden daha iyi tanıdığını resmen ortaya koydu. Facebook hesabı olan doksan bin gönüllü yüz maddelik bir kişilik anketi doldurdular ve karakterleri belirlendi. Sonrasında bu gönüllülerin verdiği cevaplar tahmin etme konusunda Facebook ve gönüllünün yakın arkadaşları konusunda bir yarışma düzenlenecekti. Kim daha iyi tanıyor bu ölçülecekti. Yarışma Facebook gönüllülerinin beğen butonuna tıklamaları ile beğendikleri web siteleri, resimler, ilgili videolar üzerinde gönüllü hakkında bir kişilik testi yapılacaktı. Aynı şekilde gönüllünün en başta doldurduğu anket üzerinden yakın arkadaşlarına da soru sorularak yine bir anket testi yapılacaktı. Yine bir tanıma testi yapılacaktı. Beğeni sayısı arttıkça Facebook algoritmasının hata payı azalıyordu. Algoritmaların tahminleri gönüllülerin iş arkadaşları, yakın arkadaşları ve ailelerinden çok daha iyi sonuçlar verdi. Algoritma yalnızca on beğeni ile iş arkadaşlarından daha iyi tahmin yapabildi. Yakın arkadaşlarının tahminini geçebilmek için yetmiş beğeni, Ailesinden daha doğru tahmin yapabilmek için yüz elli beğeni yeterliydi. Sonuçlar inanılmaz başarılıydı. Facebook algoritması daha iddialı bir iş yaparak sadece üç yüz beğeni ile kişinin neredeyse yedi yirmi dört beraber vakit geçirdiği eşinden, karısından veya kocasından daha iyi tahmin etmeyi başardı. Başka bir ifadeyle eğer Facebook'ta üç yüz kez beğen butonuna tıklamışsanız yüksek ihtimalle muhtemel Facebook sizi eşinizden daha iyi tanıyordur. İş buradan sonra daha da garipleşti. İlginç bir durum ortaya çıktı. Bazı alanlarda Facebook algoritmasının gönüllünün kendisini bile kendisinden daha iyi tanıdığı ortaya çıktı. Yani gönüllüler için Facebook algoritması kişi hakkında bir e, tahminde bulunduğunda kişinin kendisiyle olan tahminden daha isabetli bir karar verdi. Araştırmalar özetlendiği makalede şu sonuç varıldı. İnsanlar kendi psikolojik süreçlerini bırakıp kariyer planlamak, duygusal ilişkileri, eş tercihleri veya hayatındaki bunlar gibi hayati konuları algoritmaların kararlarına bıraktığında onlar için daha pozitif, pozitif bir hayat olacağını ve bu sayede alınan kararların yaşamları iyileştirmesinin mümkün olduğunun bir teorisi atıldı ortaya. Bir seçim yapmadan önce o alanla ilgili kendinizi birden çok ankete tabi tutun. İnternette o anketlerden bir sürü ulaşabilirsiniz. Ulaşamazsanız da bir psikolog arkadaşınızdan mutlaka yardım alabilirsiniz. Onlar da çünkü hemen hemen her konuyla ilgili anketler mevcuttur, hazırlarlar. Neyden zevk alırsın, neyde başarılısın, senin heyecanlandıran şey nedir? Toplum tarafından bazı doğru kabul edilen doğruların aslında doğru olmama ihtimali de vardır. Kişisel farklılıklardan dolayı kabul görmüş doğrular senin için yanlış olabilir. Ve son olarak da kitap okumayı sevenler için Amazon'un bir uygulamasından bahsedeceğim. İnsanlar son zamanlarda basılı kitap okumak yerine Kindle gibi elektronik kitaplar tercih etmeye başladılar. Amazon, Kindle gibi cihazlar kullanan okuyucular sayesinde veri toplamaya başladı. Örneğin kitabın hangi kısımlarını daha hızlı, hangi kısımlarını daha yavaş okuduğunuz, hangi bölümde ara verdiğiniz, hangi bölümde kitabı o cümleden sonra bıraktığınız. Amazon yüz tanıma sistemleri ve biyometrik algılayıcılarla birlikte yeniden güncellenirse eğer, bu da bir iddia tabii, kalbinizi dinler, tansiyonunuzu ölçer, nerede gülüyorsunuz, nerede üzülüyorsunuz, nerede öfkelendiniz, bu konularda sizden daha iyi data toplayabilir. Tabii bu da bir iddia. Yakın geleceklerde biz kitap okurken kitaplar da bizi okuyacak. Biz kitapta yazan çoğu bilgiyi belki unutacağız ama algoritmalar, Kindle gibi bizimle ilgili hiçbir datayı unutmayacak. Ve bizimle ilgili böylesine topladığı bilgiler sonucunda bize hiç şaşmadan doğru kitabı seçmemiz konusunda yardımcı olacak. Size ilerleyen günlerde bir istatistik çalışmasından bahsedeceğim. Belki videosunu da çekerim. İstatistik çalışması yine borsa endeks fiyatını tahmin etme üzerine. Borsa endeksinin fiyatı, doların da dahil olduğu birkaç analiz içerisindeki değişkenlerin yer aldığı bir analiz tablosunu paylaşacağım. Bu analizde borsa endeks fiyatının olması gereken değeri tahmin ediyoruz. Sonrasında gerçekte bakıyoruz, fiyat bizim tahmin ettiğimize Yakın mı, eşit mi, değil mi? Bununla ilgili bir video paylaşacağım. Eğer ilginizi çekmişse bu konu belirtin lütfen. Dilim döndükçe bu konudan da bahsetmek isterim. Tabii biraz ağır bir konu ama üzerinde yine konuşuruz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.